Abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Tâ-Hâ Suresi yüz ile yüz yirmi ayet. Bölüm altı. Bismillahirrahmanirrahim. Tâ-Hâ Suresi yüz. Kim ondan yüz çevirirse, şüphesiz ki kıyamet gününde o, ağır bir günah yükünü yüklenecektir. yüz bir. Bu kimseler, onda, o günah yükünün altında, ebedi kalırlar. Onlar için kıyamet gününde bu ne kötü bir yüktür. yüz iki. O günde sura üflenir ve biz o zaman günahkarları, gözleri korkudan, gömgök bir halde mahşerde toplarız. yüz üç. Aralarında birbirlerine gizli gizli şöyle derler, dünyada sadece on gün kaldınız. Tırnak işareti. yüz dört. Aralarında konuştukları konuyu biz daha iyi biliriz. Onların en olgun ve akıllı olanı o zaman, bir günden fazla kalmadınız, der. yüz beş. Resulüm, sana dağlar hakkında sorarlar. De ki, Rabbim onları ufalayıp savuracak. yüz altı. Böylece yerlerini dümdüz, bomboş bırakacaktır. yüz yedi. Orada ne bir iniş, ne de bir yokuş görebileceksin. O gün insanlar, davetçiye, İsrafil'e, uyacaklar. Ona karşı yan çizmek yoktur. Artık, çok esirgeyici Allah hürmetine sesler kısılmıştır. Bu yüzden, fısıltıdan başka bir ses işitemezsin. yüz dokuz. O gün, Rahman'ın izin verdiği ve sözünden hoşlandığından başkasının şefaati fayda vermez. yüz on. O, insanların geleceklerini de geçmişlerini de bilir. Onların ilmi ise bunu kapsayamaz. yüz on bir. Bütün yüzler, insanlar, diri ve her şeye hakim olan Allah için eğilip boyun bükmüştür. Zulüm yüklenen ise, gerçekten perişan olmuştur. yüz on iki. Her kim, mümin olarak iyi olan işlerden yaparsa, artık o, ne zulümden ne de hakkının çiğnenmesinden korkar. yüz on üç. Resulüm, biz onu böylece Arapça bir Kur'an olarak indirdik ve onda ikazları tekrar tekrar açıkladık. Umulur ki onlar, bu sayede günahtan korunurlar, yahut da o, Kur'an, kendileri için bir ibret ortaya koyar. yüz on dört. Gerçek hükümdar olan Allah, yücedir. Sana onun vahyi tamamlanmazdan önce Kur'an'ı okumakta acele etme ve Rabbim, benim ilmimi artır, de. yüz on beş. Andolsun biz, daha önce de Adem'e ahit, emir ve vahiy vermiştik.
Ne var ki o, ahdi, unuttu. Onda azim de bulmadık. yüz on altı. Bir zaman biz meleklere, Adem'e secde edin, demiştik. Onlar hemen secde ettiler, yalnız İblis hariç. O, diretti. yüz on yedi. Bunun üzerine, ey Adem, dedik, bu, hem senin için hem de eşin için büyük bir düşmandır. Sakın sizi cennetten çıkarmasın, sonra yorulur, sıkıntı çekersin. yüz on sekiz. Şimdi burada senin için ne acıkmak vardır, ne de çıplak kalmak. yüz on dokuz. Yine burada sen, susuzluk çekmeyecek, sıcaktan da bunalmayacaksın. yüz yirmi. Derken şeytan onun aklını karıştırıp, ey Adem, dedi, sana ebedilik ağacını ve sonu gelmez bir saltanatı göstereyim mi? Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.